İyi günler arkadaşlar. Bugün gübremi eliyorum. Bu elenecek olan gübre. Solucanlarımı da içinden ayıklayacağım. Birazını aldım. Biraz daha almam lazım. Bakın böyle solucanlar içinde. Bunları toparlayıp alıyorum. Ee, gördüğünüz gibi bu elenecek olan gübre. Böyle göründüğüne bakmayın. Çok güzel e, kurumaya döndü. Tek tek kovalarımı eleyeceğim. Kısmet olursa. Burada da elenmiş olan gübrem var. Bakın arkadaşlar, içindekiler beyaz beyaz görünenler yumurta kabukları. Çok bol yumurta kabuğu koyuyorum. Kalsiyum bol olsun diye. Bakın bu benim kendi gübrem. Elediğim yani gübrem. Köklü bitkilerinizi köklendirir. Çabuk büyümeye hız ve kazandırır. Ve çabucak da meyve alırsınız. Yani köklendirici olarak çok güzel bir gübre. Solucan gübresi. İçinde minik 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 de böyle solucanlar kalıyor. Tabii onlar da artık kendileri içindekilerle büyüyebilir. Burada da bir arkadaşımız solucanları görmek istemişti. Onları da böyle şu kartonun üstüne dökeceğim. Sonra da yerlerine koyacağım. Bakın arkadaşlar, bu kadar böyle solucanlarım var. Buyurun. Bunlar benim emektarlarım, solucanlarım. Bakın arkadaşlar, sırf çekebilmek için bunları böyle bakın. Bu da içinde herhangi bir meyvenin meyve kalmış. Görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Meyve kalmış içinde, böyle filizlenmiş. Ne olduğunu bilmiyorum ama e, bu kadar filizlenebilmiş bu solucanların içinde. Solucanlar bunu yememiş, canlanmış ve orada büyümüş. Görüyorsunuz. Hatta ben bunu buradan alıp bir saksıya geçireyim. Çok da güzel olur. Şöyle onu gübrenin içine koyayım yine. Gördüğünüz gibi bunlar benim. Şöyle elime de alabilirim. Gördüğünüz gibi bunlar benim solucanlarım. Tavsiye ederim. Bakın evimde çıkan meyve, sebze, yumurta kabukları, her neyse onlardan e, elde ettiğim bir gübre benim bu. Bazı arkadaşlar solucan gübresi yapıyor ama solucan gübresinin içine e, onlar şey koyuyorlar. Ne diyeyim, e, hayvan gübresi falan koyuyorlar. Bende o yok. Ben sadece evde çıkanları, evde ne çıkıyorsa buyurun onlarla bu gübreyi elde ediyorum. Bunlar benim, böyle tekrar böyle çekeyim solucanlarım ve harika bir iş, emektarlarım yani ben emektarlarım diyorum. Solucanlarla bu şekilde uğraşıp ve onları e, Güzel bakmaya çalışıyorum. Bakıyorum da, baktığıma da eminim çünkü hiçbir şey katkı koymuyorum. Sadece onların yemesi gerekenleri, mesela mermer tozu getirttirdim, bitmek üzere, mermer tozunu bile ihmal etmiyorum. Onlar taş bile yiyorlar, onu da ihmal etmiyorum. Ben yararlanıyorum, onlar da benden yararlanıyorlar. Böyle bakıyorum. Sebzelerimi, meyvelerimi bunlarla yetiştiriyorum. Çiçeklerimi mesela köklendirici diyorum ya, bu toprağın içine herhangi bir dalı koyun, canlanıyor. Bugün bir tane çiçek getirdi oğlum. Onu da Allah nasip ederse, bakın şurada bir filiz daha var, görmemişim. Bakın arkadaşlar. Bu da burada. Bakın. Solucan köküne dolanmış. Bakın bu da bu da bunların içinde. Kendi kendine nasıl köklenmiş. Görüyorsunuz inşallah. Bu kendi kendine bunların içinde bu şekilde kökleniyorlar. Yani hiçbir şey yapmasan da içine tohum, bu gübrenin içine tohumu koy. Üç günde zaten çıkıyor. Çok beklemiyor. Üç günde çıkıyor. Şimdi artık kovaya bunları koyacağım, boşaltacağım. Boşaltırken de size göstereyim istedim. Ee, şöyle bir kovayı içindeki toprağı şöyle bir yayayım, güzelce düzenleyeyim. İçine de bu solucanlarımı bu şekilde bırakıyorum. Şöyle. Tamam. Şimdi onlar alta doğru kaçarlar. Ve burada ben bunlara burada yemeklerini veriyorum. Evde ne çıkarsa onları verip o şekilde gübre elde ediyorum. Bakar mısınız? So, e, solucan gübresiyle e, sardunyama bir metreyi geçti. Yani burada biberlerim. Şöyle çekeyim yine biberlerim. Ben balkon sebzeciliği de yapıyorum. Çiçek de yetiştiriyorum. Şöyle çiçeklerimi koyayım. Şurada bir tane yanseminim var. Bakın tomurcuklarına üstünde. Maşallah. İyi günler diliyorum. Ha, bakın bu da şey, hmm, ne diyorlar? Korktu, kapandı, çiçek açtı. Bakar mısınız çiçeğine? İkinci çiçeğini açıyor maşallah. Evet, sukuletlerim solucan gübresiyle böyle coşuyorlar. Şurada gene muhabbetlerim var. Şurada gene e, çiçekler var. Yeşil olanlar. Burada da bir yoncam var. İyi günler diliyorum herkese.